Astrohome T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Duygusal olarak nasılsınız? Bir bakalım. Ne hissediyorsunuz? Nasılsınız? Bir merak duygusu içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kişiyi veya durumu merak ediyor olabilirsiniz. Ve bulunduğunuz yerden bir uzaklaşma isteği içinde olabilirsiniz. Bir seyahat düzenliyor olabilirsiniz. Ee, belki yaşadığınız yeri artık değiştirmek istiyorsunuz. Ee, çalıştığınız iş yeri olabilir ama bir değişiklik isteği, yer değişikliği isteği mevcut yolculuklarda bunun içerisinde. Ve bir gerçekleş, bir gerçekle yüzleşme haliniz olabilir. Yakın zamanda bu durum ortaya çıkabilir. Bir işin bir işin aslını, esasını öğrenecek olabilirsiniz. Ee, gerçekler er ya da geç ortaya çıkar arkadaşlar. Peki aklında birileri olanlar için soruyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili duygularınız ne durumda? Denge kurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Sessizliğinizi koruyor olabilirsiniz. Ve aklınızdaki kişiden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişilerin size duyguları nelermiş ona bakalım. O da bir bekleme enerjisinde. Karşılıklı bir bekleme, sessizlik enerjiniz olabilir. Şu an iletişim halinde olmayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi kendini bir baskı içerisinde, baskı altında hissediyor olabilir. Ee, başkaları tarafından manipüle ediliyor olabilir veya size adım atmayarak sessizliğiyle sizi bu şekilde manipüle etmeye çalışıyor olabilir. Ee, bu kişi de bulunduğu durum içerisinden sıkılmış olabilir. Ve bu bekleme hali kişide öfke yaratıyor. Peki neyi bilmeniz, bilmelisiniz? Bilmeniz gereken nedir? Sizin için soruyorum arkadaşlar. Bilmeniz gereken nedir? Arkadaşlar çevrenizde e, size kötü niyet besleyen kişiler olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. E, bir soğuk savaş içerisinde olabilirsiniz. Sözlerinize dikkat edin. Eğer başkaları da sizi kırıcı sözlerle e, manipüle etmeye çalışıyorsa bu kişilere karşı da gerekli sınırları çizin lütfen. İçe dönüş haliniz olabilir. Kendinizi anlamaya çalıştığınız, yalnız kalmak istediğiniz bir dönem olabilir.
İçindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama hali, bir içe dönüş hali arkadaşlar. Peki bunun sonucunda ne olur? Ahenk, yani dengenizi bulmak. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Yani her şeyden önce kendinizle anlaşabilmeyi öğrenecek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgi ve sağlıkla kalın. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Ahenk kartıyla da kapatalım.